Halk içinde olacağız ama hakla beraber olmayı yapacağız. Yani o ne kadar mümkünse onun için gayret edeceğiz. Bunun için hedefi olması lazım insanın. Yani ben niçin halkın içindeyim? Ona hakkı göstermek için, tavsiye etmek için, iyi örnek olmak için, iyi şeyler sunmak için. Hedef buysa zarar vermez. Ve iyi ki de halkın içindesin. Çünkü halk bir tane numuneyi imtisal görsün değil mi yani? Üsve-i hasene. Örnek alacağı bir insana da ihtiyacı var. Biz hep buralarda kendimizi koruyalım, halkın içine girmeyelim. Nasıl olacak bu? İrşad ve tebliğ, emri bil maruf, nehy münker farz. Diyor ki eğer ayette emri bil maruf, nehy anil münker yapmazsanız belalar sağanak sağanak gelir, herkesi kuşatır. İçinizden dua edenlerin duası reddedilir. Görevini yapmadığımız zaman. Yani şimdi insanların içerisindeysek onları hakkı tavsiye edeceğiz. Kötülükten nehyedeceğiz. Peygamberimiz de buna şiddetle emrediyor. Diyor ki yani o anlamda iyiliği emir, emri bil maruf, kötülüğü nehy, nehy münker. Bu görev farz. Yapacağınız görevi gücünüz nispetinde kıymetiniz artıyor. Yapacağınız görev gücünüz nispetinde kıymetiniz. Yani kötülüğü eliyle düzelt. Gücüm yetmez. Ne yap? Dilinle düzelt. Yani onu ondan ikna et, vazgeçir. O beni yanlış anlarlar. Beni kim dinler? Sözümü tutmazlar. Hatta bana sen işte gericisin mi, yabancısın diye ithamda da bulunurlar. Korktun, onu da söyleyemedim. Yani dilimle de düzeltmem dedi. Ne yapacaksın? Orada ortamda bulunuyorsun. Aynı ortamda çalışıyorsun. Ha? Hiç olmazsa kalben o kötülüğe karşı mesafe koy. Buğz et diyor Peygamberimiz. Buğz edemezsen sen de onlardansın artık. Yani bir insan bir kötülüğü görüp de onda o kötülüğe karşı içinde bir nefret oluşmazsa ne olur? Tersi olur. Alışır. Hatta sonra normal görmeye başlar. Canım bir defa da olsa ne olur demeye başlar. Kendini içinde bulur. Hep böyle olmamış mı? Sükût ikrardan da geliyor değil mi? Tepki göstermeyince insan bulunduğu hale, duruma razı olmuş oluyor. Maalesef.